Merhaba arkadaşlar, bugün Ankara Kalesi'ne çıktık. Şimdiki durağımız Rahmi Koç Müzesi. Oyuncak Müzesi diye geçiyor. Evet, burası. Bakalım nasıl yermiş, girişler ne kadar. Tam bilet yüz yirmi, öğrenci öğretmen altmış, turist üç yüz. Vay. Veriyorlar, sticker veriyorlar. Evet. Bunları girerken koyuyorsunuz, yapıştırıyorsunuz üzerinize. Müze giriş biletimiz de bu arada. Evet, Rahmi Koç Müzesi'nde de şu eski arabalardan bu hangisi? Mercedes. Şöyle bakalım. <laughs> Aa, İngiliz M G arabaları. Üstü açık. Kaç bu? Hmm, hacim bin iki yüz elli. Motor dört silindir. Maksimum yüz yirmi dört kilometre. Hmm, çok güzel bir araba. Bu da yine Volkswagen'in Almanya, Alman arabalarından. Hmm, gördüm. Önce şu arabaları bir çekelim. Bak adam bunu kaç yılında?
altmış dokuz.
Kaç? altmış dokuz mu?
altmış dokuz.
Bak günümüzün modasıyla bile daha güzel değil mi? Çok güzel araba. Bu da fiyatlar. Aman fiyata bakmayalım, boş ver demiyoruz.
elli dokuz modelmiş.
Kaç?
elli dokuz.
elli dokuz.
Bence çok güzel. Hmm. Çok güzel araba ya. Şimdi bu kaç?
Bu bin dokuz yüz otuz altı model.
B S A. Vay be. Kimlerin arabası? Acaba kimler kullandı falan, bilgilendirici şeyler var mı?
Keşke
Vay arkadaş, çok güzel arabalar.
yüz on kilometre saat.
Ha.
yüz on basıyor araba.
yüz on mu?
yüz on.
Bu, bu da çok güzel.
Azami hızı yüz on.
Fiat'ın değişik bir arabası. Kaç model İhsan bu?
Bu elli dört model. Şurada resimlerinde var kullanıldığı zamanlar.
Hmm. elli dört model. Vay be. Oyuncak müzesinin alt tarafına geldik. Alt katına. Burası da yani oyuncak müzesi ama içinde oyuncak gibi arabalar var. Ford bin dokuz yüz otuz bir model arabalar. Şöyle yavaş gösteriyorum ki iyice inceleyin. Şurada bin dokuz yüz otuz yılında, e, yapılmış Ford arabalar. Bakın bakın araba nasıl. Günümüzde bile çok modern bir şekilde kullanılabilir. Tekerleri böyle motosiklet tekeri gibi. Şurada yine Ford'un bin dokuz yüz on sekiz. bin dokuz yüz on sekiz yılında araba var ya. Şuna bakın. bin dokuz yüz on sekiz yılında şu modernliğe bakın. Yine burada Ford bin dokuz yüz yirmi dört yapımı bir araba. Şöyle bakın.
Yine burada Ford'un bin dokuz yüz yirmi iki yılında ait bir arabası. Burada, e, şu engelli arabasıymış. Ona göre dizayn etmişler. Sonra buradaki Messerschmitt bin dokuz yüz elli beş çok güzel ya. Gerçekten bu çok güzelmiş. Şu an bunun aynısını üretseler bir tane alırım. Zaten bu bir kişilik mi, iki kişilik mi, öyle bir şey. Şunlar da tuktuklar, bisikletli çekecekler. Bunlar hala kullanılıyor şeyde. E, görmüşsünüzdür. E, Hindistan'da, Sri Lanka'da, Nepal'de falan bu tarz yerlerde çok fazla kullanılıyor. Ya da böyle araçların girmediği bu adalar, yani ada olan yerlerde falan kullanıyorlar. Güzel. Bence sağlıklı. Hem etrafa şey vermiyor, duman vermiyor. Şu bizim o meşhur, e, triportör altmış sekiz model. Bu da motosikletimsi etrafını çevirmişler gibi zamanında. Şunlar yine, e, bu tekne, bakalım. Chris Craft teknesi. Bakalım, e, Amerikan yapımı zaten güzelmiş. Kötü de değil. Yani abimize de bakalım. Merhaba abi. Evet, şu yukarıda da o şeyler, maket uçaklar falan var. Dediğim gibi güzel güzel. Hoşuma gitti. Dizel motor bin dokuz yüz yirmiler. Evet. Burada da çok güzel bir görüntü var aslında. Çeşitli eski eşyalarla falan birleştirip Atatürk portresi.
Rengi. Şuradan bakınca tam gözüküyor.
Şöyle. Gördünüz mü? Hmm.
Aa, hazırlanışı var. Hazırlanışı var.
Çok iyi. Baktığınız zaman bak şöyle uzaklaşalım. Bak buradan normal bir şeyler, eşyalar falan var. Eski eşyalar var.
Soldaki ekranda hazırlanışı var, çekebilirsin.
Hı hı. Aynen. Mete bir çekil bakayım. Bak şimdi. Şöyle birleştirelim. Gördünüz mü? Şuradan Atatürk'ün portresi de. Evet. Çok güzel. Şurada da hazırlanışı var. Bakalım. Neredeysen?
Şu ekran.
Evet, bu portrenin de hazırlanışını burada anlatmışlar. Ee, bakın. Eşyaları, evet, eşyaları yerleştirmesi.
Saçları yapılıyor şu an. Gözleri yapılıyor.
Evet.
Ve bitti.
Hızlandırılmış bir görüntü ama çok güzel olmuş ya. Bayıldım.
Burada ne var? Londra'da ve İskoçya'da kullanılan o trenler.
En eski trenmiş bir numara.
Yapısı biraz Amerikan trenlerinden daha farklı.
bin sekiz yüz yetmiş beşten geliyor.
Bununki bu. Bununki biraz daha farklı böyle.
Amerikan trenleri daha büyük, yüksek tavanlı.
Daha büyük. Aynen, aynen.
Bir de uzun.
Demiryolu personel vagonu. Ha, burada taşıyorlarmış değil mi? Burada taşıyorlarmış. Çok enteresan.
Hmm, düz zeminde hareket ediyormuş bu.
Hazneli lokomotifler.
Şu en nadirlerindenmiş. Düz zemin üzerinde hareket ediyormuş.
Hmm, çok iyi.
bin sekiz yüz seksen iki üretimi diyor.
Bakalım. Ortalama işte bin sekiz yüzlerde varmış. Şuraya bakalım. İngiltere'de üretilmiş vagonlar. Şu aşağı taraf, şunlar da Fransızların ürettiği vagonlar. Bunlar da İngiltere. Şunlar da tenekeden yapılmış tren vagonları.
Tepede resimleri de var.
Jeep firması tarafından bin dokuz yüz elli yıllarda Fransa'da üretilmiş. Bak bunların orijinalleri de şu yukarıdakiler. Jeep firması. Buradaki çan mı yoksa tren tuvaleti mi?
Hı hı.
Dökme demir tren tuvaleti, vay. <laughs> Hmm.
Nasıl boşaltıyorlar acaba?
Bunlar da bakırlar. Bakırcı Osman'ın bakırları. Gel bakalım. <laughs> Gerçek zannettim. Heykeli kim yapmış? Murat Taşkın yapmış. Evet bak orada da o bakırlar nasıl yapılıyor onları gösteriyorlar ya da nasıl o kalaylanıyor falan onları gösteriyorlar. Aslında bunlar çok sağlıklıymış. Es- eskiden çok fazla kullanılıyor ya. Çok.
Peşin satan, veresiye satan.
Evet.
Veresiye satan ne demek?
Satan veresiye demek parayı hemen vermiyor. Mesela bunlardan mal alıyor ama hemen vermiyor. üç ay sonra vereyim diyor. üç ay sonra verip vermediği belli değil. O yüzden adam ne yapmış orada? Elini başının altına koymuş. Sıkıntılı duruyor. Peşin satan takım elbisesini giymiş, keyfi yerinde.
Hı hı.
Yani malını peşin sat diyor. Veresiyeyle mal satılmaz. Evet, siz de diyet yaparken rahatsız oluyor musunuz? Sıkıntı yaşıyor musunuz? Gelin buraya. Kilonuzu alırken ne yapmanız gerekiyor? Hemen buraya gösterelim. Rahat durunuz. Sonra on kuruş atınız. Siz tartıyor. <laughs> Bulgurluzade Ticarethanesi. Tiftik ve tiftik mamulleri. Ha. Bu Ankara'da çok meşhurdu zaten bu tiftik keçiciliği. Demek ki onunla alakalı bir şeyler. Ha. Bak ne yazıyor, bak bak gel. Borç para vermeye ve kefil olmaya yeminliyim.
Ha, üst kata inelim mi?
Hmm.
Bu da bir boyacı sandığı. Eskiden çok fazla vardı. Şu an çok yoktur. Belki küçük şehirlerde vardır. Burada da e, o dönem Atatürk zamanı kullanılan e, kıyafetler. Şu bak gel, bunlar e, Atatürk tarafından kullanılmış olan e, kaşık bıçak setleri. Şurada tabaklar yine Atatürk zamanında kullanılmış. Şunlar kahve fincanları. Atatürk tarafından kullanılan fincanlar. Ben şunu çok sevdim. Çok güzel. Ee, şu da güzel bak. Şu da güzel. Görüyor musun? Şunlar yine o dönem e, kullanılan o telefonlar. Atatürk'ün kullanmış olduğu telefon. Tabi burada çevirme, hani tuş falan bir şey yok da şu yan taraflardaki o şeylerle çevriliyor galiba ama dürbün.
Şu da dürbün sanırım.
Atat- <clears throat> Atatürk'ün kullanmış olduğu.
Arkada kutusu da var.
Evet. Şurada yine Avusturya'da tedavi gördüğü dönem bin dokuz yüz on sekiz yılında kullandığı gözlük. Bak gözlüğü gördün mü? Sonra bakalım şurada Time dergisi, bak bak gel. Şurada Time dergisine kapak olmuş. Ee, şurada da bak gör, hangi yıl? bin dokuz yüz yirmi üç yılında Mustafa Kemal Paşa diye Time dergisinin kapağında e, onun fotoğrafını basmışlar. Ee, e, bu resim bin dokuz yüz yirmi dört ne diyor? Şuradaki resme bak göster. bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Dumlupınar'da çekiliyor. Ee, fotoğrafın altındaki öyleyse gelin derdiniz yatacak bir mezar bulmak olacaktır ifadesinin Atatürk tarafından Anadolu topraklarına girmek isteyen Mussolini için söylendiği rivayet edilir. Eğer derdiniz bir mezar bulmaksa öyleyse gelin diye bir ifadesi varmış. Atatürk'ün vefatı ettiği gün itibariyle çıkan gazetedeki o başlıklar var. Türk milleti ulu şefini, insanlık büyük evladını kaybetti. Türk milletinin başı sağ olsun. Milli kahraman Ankara'ya gömülecek. Meclis bugün yeni Cumhur Reisini seçecek diye başlıklar var. Şurada da yine bak bu herhalde İhsan mitralyöz mü deniyor? Bu hani otomatik atıyor ya. O mu? O silahtan mı acaba bilmiyorum.
Şu arkada bilgisi yok mu?
Şu mu?
Ha, sanırım odur yani.
Bakayım. Aa, makineli tüfek işte. Düşmandan ele geçirilen makineli tüfek buymuş işte. Vay be, çekilsene. Bunu düşmandan ele geçirmişler. Ya şuna baksana ne kadar modern silahları varmış adamların. Gerçekten çok modern silahlarmış. O zaman için konuşursak bayağı modern silahlar. Ee, İsmet Paşa ve arkadaşları da bu silahı ele geçirmişler. Çok iyi. Çok mutlu oldum. <laughs> Yeni duydum ama mutlu oldum. bin dokuz yüz on beş Alman tüfekleri. Yine bunlar da Rus tüfekleri. Bak şunlar Alman, bunlar da Rus.
Yani çok kaba saba değil aslında. Tüfekler. Yine Rus yapımı tüfekler. Bu Alman tüfekleri. Bu İngiliz yapımı tüfekler ve bu da Türk yapımı. Bak şunlar Türk yapımı. Daha kısa işlemeli. Almanların ve Ruslarınki daha farklı. Bir tık farklı. Heh. Bu da Türk tipi bir. Şu kasatura var ya, bak gel. Şurada bak.
Ya.
Ee, şu bıçağın, kasaturanın arkasında bir geçiş var. Gördün mü şurayı?
Evet, şu arkada var.
Şuraya. Ha ha. Tamam. O niye yapılıyor biliyor musun? Bu askerin mermisi bittiğinde hani Atatürk diyor ya, süngü tak, yere yat emre.
Süngü işte.
Ha, süngü. Bunu buraya takıyorlar. Bak şu göster şuraya. Şu yandan. Ha. Şey gördün mü? Şu tarafa, ön tarafa takıyorlar, mermiler falan bittiğinde asker bununla hücum ediyor. Yani bir kılıç gibi bir şey yapıyorlar yani. Bu enteresan. Bak burada da gel göster. Atatürk'ün vefat ettiği gün çıkan gazeteler, Ulus Gazetesi, Türk milleti evladını kaybettin. Şimdi buraya kadar anlattığımız yer Rahmi Koç Müzesi'nin o arabaların falan işte trenlerin olduğu bölümdü. Şimdi bu aradan bir geçiş var. Ee, buradan da yine Safranhan, Çok Amaçlı Salon ve Rahmi Koç Çocuk Müzesi'ne gideceğiz. Bakalım Oyuncak Müzesi diye söylenen yer. Şöyle bir geçiş var. Buradan Oyuncak Müzesi'ne gidiyoruz. Fotoğraf çekiyorlar. İşte o zamanlar bin dokuz yüzlü yıllarda bu tarzmış. Böyle arkadan bir kara e, ne derler, kumaş var. Onun içine giriyor ama na-, pro, nasıl oluyor bilmiyorum. Bunu bilenler yorumlara yazabilir. Bunun sistemi nasıl çalışıyor bilmiyorum. E, şu da şey değil mi? İnsan e, niyet falan çekiyorlar ya. Kuşlar, tavşanlar falan niyet çekiyor ya da eskiden etleri böyle satıyorlarmış demek ki. Burada lahmacun tarzı. Burada dürüm. Neredeyse şey gibi ya, işporta gibi bak. Şunlar dondurmacılar. Bak dondurmacılar. Burada meyve falan bir şeyler satıyorlar. Yine burada da hatıra paraları var. Kendi paranızı basın gibi.
En son deneriz belki.
Şuradan aynen bir adet yirmi ya da iki on atıyorsunuz. Şunu şuradan şöyle çekiliyor.
Şuradan düşüyor hatıra parası.
Ha, hatıra parası buradan. Şu üstünü göster. Burada iki sent. Evet, gerçek sent ya bu sanki.
Evet ama ona
iki sent yazıyor da.
Yok.
basıyor ya. O baskısı lokomotif baskısı.
Ben... Ha, lokomotif baskılı para buradan düşüyor. Burayı alalım.
Alalım alalım.
Gelin arkadaşlar.
En son alırız.
Bayağı büyükmüş. Ben orada bitiyor zannettim.
Yok yok, iki müze birleşik.
Ha. Bence harika ya. Burası neresi bakalım. Su yetmiş lira. beş lira fark verip maden suyu içerim. Ya da otuz lira fark verip ayran içerim. Kolalar yüz on lira. Sıcak içecekler çay seksen beş.
Enerjisi yüz kırk lira.
Onlar zaten zarar sevmiyoruz ya. <laughs> Evet. Burası da bastonlar.
Oo, Mete bastığın şeylere bak. Oy yılan.
Bak görüyor musun? O dönem var ya, bastonu sadece yaşlılar ihtiyaç olur diye almıyorlar. Böyle bir aksesuar olarak kullanılıyor bastonlar. Ve insanların ee, biz bu bastonları şeyde de gördük.
Şuralar açılıyor, içinden bıçak.
Rahmetli Süleyman Çakır'da da gördük. Yani o bastonun içinde şey gizliydi, bıçak gizliydi. Evet. Evet. Sen şuna baksana. Keçi ayağı mı? Kuzu ayağı mı?
Ayak mı?
Ayak işte. Allah Allah. Evet, çamaşır makinesi de. Önce yıkıyorlar. Buradan suyunu sıktırıyorlar bak.
Merdane işte şurası.
Aha.
Şura merdane bak.
Merdane. Gene bir tık e, iş kolaylaşıyor gibi ama yine de zor ya.
Tabii zor.
Çalış.
Ladies'in bulaşık makinesi. Açılıyor mu içi?
Bu da A plus plus bulaşık makinesi.
Ah biraz.
Kaç? <laughs> bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Koç grubu tarafından üretilen bulaşık makinesi. Bence o dönem için çok modern bir şey ya bu.
Bak bak Küçük ev aletleri.
Değil mi? Kaç kilo yıkıyordur bu bilmiyorum da beş altı kilo yıkıyordur. Bak bunlar da ne biliyor musun?
Değil mi? Direkt demir atıyor içine.
Bak şunlar çay gibi düşün. beş çayı falan oluyor ya. Adamlar geliyor çayı servis ediyorlar. Sonra şunlarda da sütler var.
Atıyorsun onu.
Bununla da o çayın içine bir miktar süt koyuluyor.
Direnç oluşuyor. Direnç ısınıyor.
Bu İngilizler falan bu tarz içiyormuş, tamam mı, şeyleri, çayları. Ben bu tarz denedim. Hiç sevmedim. Yani o çayın içine bir miktar süt dökülüyor ama onun belli bir seremonisi var mı, nasıldır bilmiyorum. Çok sevmedim ben bunu.
Neymiş? Dondurma yapma makinesi.
Mete. Türk teneke çay kutuları. Ha, bunlara koyuluyormuş çaylar. Mete.
Neymiş? Dondurma makinesi.
İçecek şişeleri. Bunlar da bin dokuz yüzlü yıllarda.
Dondurma makinesini görüyor musun?
Çok modern, baksana şunlar içecek şişelerine. <laughs> Su ısıtıcı, şunlar ısıtıcılar, taşınabilir ısıtıcılar. Şunlar da ütüler, yaka ütüleriymiş baksana.
Hmm.
Şimdi artık hepimiz tişört giydiğimiz için ütüye falan da çok gerek kalmadı, böyle bas geç. Bunlar modern yaka ütüleri. Şuna bak ya. Ü- ütü ayrı, yaka ütüleri falan ayrı.
Evet evet, boy boy.
Lan, lan adam. Evet.
Bak çoraplara Evet.
Ne diyor?
Şurada çorap.
Cadbury Adams firması tarafından üretilen bir sakız markası. Biz o yüzden ciklet diyormuşuz ya la, ciklete, sakıza. Vay. Şimdi sakız diyoruz. Biz çocukken ciklet derdik onlara.
Şunları gördün mü?
Ha.
Kağıt mendil.
Evet, bunlar da neydi?
Bakın. bin dokuz yüz elli iki yılında kağıt mendil üretilmiş.
Şu meşhur olan? Hayır hayır. Şimdiki meşhur olan. Diyorlar ya.
Dyson.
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 O zaman Arçelik.
Evet, dönem, dönemin Dyson'ları bunlar işte.
Ama Arçelik marka.
Fark etmez hacı, işte Dyson tarzı üretilmiş. Teknoloji gelişmiş.
Ha.
Aynısını bir daha üretmişler. Adını da... Ne o?
Şey hep kağıt şey kumaş mendil kullanıyorlar ya.
Hı hı.
Kağıt mendil bin dokuz yüz elli ikide İngiltere'de üretilmiş.
Şuna bak ya.
Bizim selpak mendillerimiz.
Bu bisiklet Bismarck bisiklet bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Almanya'da yapılmıştır. Şuna baksana ya, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yapılan bisiklete bak. Tekerlekleri bayağı iyi. Bak şunlar çocuk bisikletleri. Ne kadar modern.
Harika. Şunlar skuterla bisikleti böyle bir şey yapmışlar, karıştırmışlar değil mi? O yıllarda yapmışlar. Bak skuter daha yeni yeni popüler olmaya başladı böyle son yirmi yıldır. Ama adamlar elli altmış sene önce bu tarz. Bak şurada bir pedalımsı bir şey var galiba. Buradaki arkadaş da Mete. Mete ile Gezelim kanalının sahibi. Evet, burada da çocuk arabaları meşhur. Ee, o dönem Pedigree bebek arabası bin dokuz yüz kırklı yıllarda İngiltere'de üretilmiş. bin dokuz yüz, şuna bak, çok kaliteli be. Çok kaliteli. bin dokuz yüz elli yıl, ellili yıllar, kırklı yıllarda üretilmiş itfaiye aracı. Şu modernliğe bak. on yedinci on sekizinci yüzyıllarda Hindistan'da Avrupalılar, tüccarlar arasında popüler. Bunu insanların sırtlarında taşıtıyorlar Avrupalılar. İçine oturuyorlar. Altına da bu Hindistanlılar giriyorlar, kaldırıyorlar ve taşıyorlar. Şu kar- Burada da Mete eski dönem film, e, afişlerini inceliyor. Bu da Almanların Zündapp altmış altmış beş yıllarında üretilen motosikleti. Vay be. Bu da B M W bin dokuz yüz elli iki model B M W. Şunlar da o dönemin enteresan bir bisikleti. Ön teker kocaman. Full demir. Şu da o dönem arabaları. Dünyayı bisikletle gezen Gürkan Genç tarafından bağış, bağışlanmıştır. Vay vay vay.
Gördün mü Mete?
Hmm. Neydi? Demir.
Demir atlı adam.
Demir atlı adam. Bakın bunlar da pul koleksiyonları. İşte o dönem, e, insanlarda böyle alışkanlık varmış, pul koleksiyonları. İşte bir yerden bir yere mektuplar falan çok fazla gittiği için, e, ve işte Cumhuriyet'in belli yıllarında ya da önemli günlerde falan böyle şey yapıyorlarmış. Kole-, e, özel pullar falan da basıyorlarmış. Ve çeşitli pullar basıyorlar. İşte üç liralık, beş liralık pullar. Onları adamlar alıp böyle koleksiyon tarzında şeyleri var. Ee, defterler var. Bu defterlerde biriktiriyorlar bu pulları. Ve gerçekten o dönem çok meşhurmuş bu, e, pul koleksiyonları. Bak burada Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yılına a, a, şeyi koleksiyonu var. bin dokuz yüz seksen bir.
Ankara'ya geldiğinizde Rahmi Koç Müzesi'ne mutlaka uğrayın. Çok beğendim. Şimdiye kadar gittiğim müzeler içinde en iyi müzeye yakın diyebilirim. Çelik'ini de beğenmiştim. Cunda Adası'ndaki e, Rahmi Koç Müzesi'ni de beğenmiştim. O da güzeldi. Emek veriyorlar ya adamlar. Güzel yani, hoşunuza gider. Onun haricinde Ankara'ya geldiyseniz birkaç gün bir plan yapın. Beypazarı'na mutlaka bir gününüzü ayırın. Hani yol olduğu için bir gün dedim. Yarım gün falan e, orada gezersiniz. Kahvaltınızı yapıp akşam yemeğine kadar yer içersiniz. Aynı Antep'teki o şey gibi. E, sabah iniyorlar da akşama kadar yemek yiyorlar ya geze geze. Onun gibi Beypazarı'nda bunu yapabilirsiniz. Her şey organik. Seversiniz yani oradaki o müzeler falan. Fiyatlar da çok uygundu. Müze girişleri falan. İşte böyle ya, ben bunu seviyorum. Böyle bir yere gittiğin zaman, Kübra, bir yere gittiğin zaman mutlaka o uygun fiyat olacak o şeyler, müzeler falan. Hepsine gireceksin. Hani çok pahalı olunca ne yapıyorsun? Birine giriyorsun, birine girmiyorsun.
Aynen.
üç yüzlü bebek. İngiltere bin dokuz yüz doksanlar.
Bak gülüyor.
Şurada ağlıyor.
Burada.
Ağlıyor burada. Şurada gülüyor. Geldik buraya. Dediğim gibi o ka-, o kadar büyük bir yer ki burası. Yani çok uygun fiyatla iki üç saatiniz alır ve yorulursunuz ya. Hala bitmiyor mu diye bu sefer yorulursunuz. Yani şuraya bakalım. Burada da bir sürü o taşlardan oymalar. Ne bileyim bunlar neymiş? Tiyatro ve sinema sanatçısı merhum Zeki Alasya'nın Gülen Buda koleksiyonu. yüzde yüz şarjımız bitmek üzere ama oyuncak müzesi hala bitmiyordu. Enerjimiz bitmek üzere ama bitmiyordu. Mete burada. Mete, evet, şunlara bakalım. Keşke yanımızda Suna yakında olaydı da. Bakın bakın bu ne diye beş saat anlatsaydı bize. <laughs> Hocam iki dakika ara ver de bir yemek yiyek falan deyip yemeğimizi yiyip bir daha anlatırdı. Bakın bakın ne anlatacağım size. Ahşaptan yapılmış oyuncaklar. Bu oyuncak bir beş yaşında bir çocuk vardı. Abisi dedi ki bu oyuncağı bana ver falan diye başladı anlatmaya. Neyse.
Baksana.
Heh.
Şey tepsi, e, tahta yapmışlar. Üstüne bretzel yapmışlar. Yani her şeyini minik minik her şeyini düşünmüşler. Değil mi?
Hmm, çok güzel.
Bak fırın yapmışlar orada. Hepsi ahşaptan.
Evet.
Bak şunlar da teneke. Türk teneke oyuncakları diyor.
Hmm, şimdi o tenekeleri böyle şeker kutusu falan yapıp satıyorlar ya.
Evet.
Tatlım senden şu kameraya bakmanı rica edeceğim. Beşten geriye doğru sayacağım. En iyi pozunu ver.
Evet, buraya da Mete yazmış. Mete ile gezelim. Abone olun. Evet arkadaşlar, bugün Rahmi Koç Müzesi'ne geldik. Güzeldi. İki bölümden oluşuyor. Hem oyuncak müzesi var iki katlı, hem de diğer tarafta e, bin dokuz yüz otuzların işte makinaları, arabaları falan var. Çok hoş bir yerde. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederiz.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın.